Ya büyük ihtimal bu zaten en kolay sorulardan bir tanesi. Şimdi bunlar açıortay olduğu için bu bir dik üçgen. Doğal olarak bunlar kırk beşer derece oluyor. Yani otomatik olarak sonucu buradan çıkarabiliyoruz. Ne yapıyorsun sen ya?
Aa. Ah.
Saçmalama. Ya kaldır şunu. Annem görürse ikimizi de öldürür.
Tabii. Derhal. Ne? Ortadan kaldır dedin, içme demedin ki.
Arda saçmalama. Biz ders çalışırken burada bira içemezsin. Hatta bu eve bira bira getiremezsin. Yasak. Al şunları da ders merse çalışmıyoruz. Hadi bitti.
Ya Gamze tamam, özür dilerim, özür dilerim ya. Ben sadece konsantre olmaya çalışıyorum, tamam mı? Bu benim için çok zor bir şey. Ben çocuk esirgemedeyken böyle ders çalışacak imkanımız olmadı bizim hiç. Bir odada on altı kişiydik. Bazen ranzalar yetmeyince yerde yatıyorduk. Zaten ders çalışmaktan önce halletmemiz gereken tonla işimiz vardı bizim. Mesela tuvaletleri temizlemek.
Neyse tamam. Gitme sen. Bakalım bir daha bir.
Peki nasıl istersen.
Ben çözeyim ama dinle, tamam mı? Sen niye gittin çocuk esirgeme kurumuna? Yoksa anne babana kötü bir şey mi oldu?
Yok. Benim bir üvey babam vardı. Bir gece anneme vurdu. Serseri işte. Ben de dayanamadım. Karşılık verdim. Annem de polis çağırdı. Ama benim için.
Ama, ama sen onu korumak için yapmıştın.
Evet ama annem yalnız kalmayı hiç sevmez. Adam gitseydi annem yalnız kalacaktı.
Şey, sen biraz dinlen istersen. Soruları ben çözeyim. Yani ödevini yerine yetiştirelim. Bilmen gereken bir iki formülü de ben böyle sayfanın kenarına yazarım. Sen kendini daha iyi hissedince birlikte çalışırız.
<laughs> Ya Gamze sen var ya insan değilsin yani. Me- meleksin sen, iyilik perisi gibi bir şeysin ya. Çok teşekkür ederim. O zaman sen çalış. Ben seni rahatsız etmeyeyim.
Alo Mert. Aa, şey, sinema demiştik değil mi? Doğru. Ee, benim bugün çok ders çalışmam lazım. Yani ben bugün gelemeyeceğim. Yarın yapsak olur mu? Tamam. Tamam, konuşuruz sonra. Hoşça kal.